Merhaba dostlarım. Şimdi, şimdi Bornova Van'dayız şu anda. Ee, bugün Van'ın Özalp ilçesinin Koçarı köyünde e, bizi ilk karşılayan çiğdem çiçekleri oldu. Baharın müjdecisi olan çiğdem çiçeklerimiz e, ilkbaharda ilk kendini gösteren bir çiçektir. E, bütün otlardan ve çiçeklerden daha önce e, ilkbaharın kendini gösterir. Bu güzel manzarayı e, sizinle paylaşmak ve sizinle görmek istiyorum. Evet. Kardelen çiçekleri dört renkte oluşuyor. Mor, sarı ve e, beyaz. Evet, ilkbaharımızın müjdecisi olan bu kardelen çiçeği e, doğaya ve manzaraya büyük keyif katıyor. Görüyorsunuz. Harika bir manzarası olan bu çiçeğimiz bizi ilk karşılayan oldu bu sabah. Evet, görüyorsunuz çiğdem çiçeklerimiz. Evet, baharımızın müjdecisi olan çiğdem çiçeği. Evet, her yeri süslemiş. Bütün bütün çayırı süslemiş durumda. Evet, hoş kokusuyla bilinen bu çiçek ilkbaharın ilk kendini gösteren bir çiçektir. İlkbaharın müjdecisi işte. Kardelen çiçeklerimiz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, hoşça kalın ama doğada kalın.